Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir balkon turu ile karşınızdayım. Biliyorsunuz benim sekiz metrekarelik bir balkonum var. Daha önce oturma odasının turunu yaptığım zaman o balkonu da ertelemiştim. Çünkü e, video çok uzun olacaktı. Bugün gördüğünüz üzere <laughs> hala giyineyim, işten geldim. Dedim ki hemen bir an önce hava kararmadan o balkonumun turunu da yapayım. Hepinize keyifli izlemeler diliyorum.
Arkadaşlar <laughs> az önce e, bu odaya, balkona çıkmamla perdeyi açıp camı açıp size bir o şekilde öncelikle göstermek istedim. Perdeyi açarken sukulentimin biri düştü ve kırıldı. Sağlık olsun. Öncelikle size burada ne gibi değişiklikler yaptığımı anlatayım dilerseniz. Balkonumun bir tanesi panjurlu, mutfaktaki balkonum. Yatak odamdaki keza artık balkon değil, dinlenme odası. Orayı da pimapenle kapattırttım. Burada da elbette tercihim böyle katlamalı cam idi. Burada katlamalı cam kullanmamın bir sebebi de şuydu. Mesela panjur yaptırdığınız zaman herhangi bir halı falan yıkadığınızda ne yazık ki balkonda kurutma şansınız olmuyor. Ben diledim ki istediğim zaman tamamen açayım, istediğim zaman da tamamen kapatayım. Perde yıkadığım zaman büyükçe bir alana ihtiyacım olabilir diye düşündüm. Dolayısıyla burayı bu şekilde yaptırmaya karar verdim. Burada dikkat ettiğim en önemli husus camın aşağıya kadar saydam gelmemesiydi. Ben direkt alttaki camları siyaha boyattım. Ne içeriden dışarısı gözüküyor ne de dışarıdan içerisi gözüküyor. Malum evde ev kıyafetlerimize balkona çıkıyoruz. Rahatsız olmak istemediğim için bu şekilde e, katlamalı camımı, katlamalı pencere sistemimi yaptırdım. Evet, katlamalı e, camımı yaptırırken bir dikkat ettiğim husus da buraya mermer koydurmaktı. Yani boydan boya mermer koydurdum buraya da. Zeminim inanılmaz eskiydi. Fakat yapı olarak sağlamdı eski e, fayanslarım. Dolayısıyla bu aldığım seramiği direkt o fayansların üzerine e, yerleştirdim. Bu seramiği Koçtaş'ta gördüm. Görür görmez gerçekten <laughs> hayran oldum ve dedim ki benim balkonuma yakışabilecek tek seramik bu. Dolayısıyla bu eskitme seramiği Instagram'dan da birçok kişinin sorduğu işte laminant parke olduğu düşünülüyor. Ben ıslak zeminlerde daha önceki e, videolarımda da bahsettiğim gibi kesinlikle laminanta karşıyım. Her ne kadar su geçirmiyor deseler de hiç önemli değil. Buraları rahatlıkla silebilmek adına ben e, seramiği tercih ettim ve bu seramiği gerçekten hala çok seviyorum. Tadilat esnasında en sona kalan bölümüm balkonum ve banyomdu.
Ee, buranın sadece daha sonrasında işte katlamalı camdan sonra zeminini yaptırdım. <laughs> Badanasını, boyasını kendim yapmak zorunda kaldım. Ba- bayağı da keyifliydi. Hayatımda ilk defa badana yaptım. Gerçekten çok hoşuma gitti benim de. Burayı yaparken e, tadilat esnasında en çok düşündüğüm nokta, acaba köşeli bir e, hasır takım mı koysam oturmak için, minik bir sehpayla, ya da e, hasır birkaçlı, birkaç parçalı oturma grubu mu alsam, ne yapsam daha doğru olur diye inanın uykularım kaçtı. Daha sonra iyi ki de böyle yapmışım diyorum. Yemek masası ve e, sandalyeler koymayı tercih ettim. Dolayısıyla kahvaltımızı burada yapabiliyoruz. Yağmur yağarken kahvemi içebiliyorum, biliyorsunuz yağmuru gerçekten çok seviyorum. Gerçekten doğru bir karar verdiğimi zaman içerisinde anlıyorum. Bu tarz şeylerde fikir de almadığınız, bir aldığınız herhangi bir kimseniz de olmadığı zaman gerçekten <laughs> uykularınız kaçıyor. Çünkü bir defa alıyorsunuz. Aa, ben bunu beğenmedim, atıp tekrar değiştireyim gibi bir şey söz konusu değil. Çünkü her şey gerçekten ateş pahası. Dolayısıyla gerçekten e, güzel bir e, güzel bir seçim yapmışım. Kendimi tebrik ediyorum <laughs> her defasında. İyi ki masa ve sandalye kullandım burada. Çünkü misafirim geldiği zaman da uzun uzun muhabbetlerimizi yüz yüze yapabildiğimiz bir alanım oldu. Burada değiştirmediğim iki tane şey var. Bir tanesi bu aydınlatıcım. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Denizli'den almıştık biz bunu. Muhtemelen hatırlarsınız diye düşünüyorum. Bir ara çok bunlar e, modaydı. Bunu alıkoydum. Bunu çünkü çok seviyorum. Özel ve güzel de anıları vardı. Dolayısıyla buna kıyamadım. Buraya e, astım. Buraya taktırdım. Çok da yakıştığını düşünüyorum ve gerçekten hala çok seviyorum. Bu görmüş olduğunuz dolabım, internetten almıştım ben bunu ama nereden aldığımı da hatırlayamıyorum. Çok cüzi de bir rakam vardı. Yıllarca benim banyoda havlularıma ev sahipliği yaptı. Banyomun tadilatından sonra da onu burada kullanmaya karar verdim. İçerisi oldukça güzel bir depolama alanı. Atmamış oldum, değerlendirmiş oldum. İyi ki aldım dediğim şeylerden bir tanesi bu servis arabam. Malum e, oturma odasında özellikle kışın yemek yerken işte tabak getir, götür, kaşık getir, defalarca mutfağa gidip gelmekten bu servis say- e, arabası sayesinde kurtuldum. Bunu Ikea'dan almıştım. Çok da uygun bir fiyatı vardı. Eğer sizin de yemek masanızla mutfağınız arasında mesafe varsa kesinlikle öneririm. İnanılmaz büyük bir kolaylık. Evet, en çok soru alanlardan bir tanesi de bu bankım. Bu bankı ben e, bundan on sekiz on dokuz yıl önce Denizli'den almıştım. Yıllardır kullanıyorum. Çocuk odasında kullandım. Daha sonra mutfağımda kullandım. Hala kullanıyorum. Hala e, yeni gibi.
Dolayısıyla bunu da size belirtmek istedim. Eminim ki merak edeceksiniz. Masamı ve iki sandalyemi I K A'dan tercih ettim. Benim bu balkonum aşağı yukarı sekiz metrekare genişliğinde. Yani çok küçük bir balkon değil fakat çok büyük, çok geniş bir balkon da değil. Dolayısıyla en olarak küçük olan bu masa daha uygun olacaktı burada. Fakat kalabalık misafirlerim geldiğinde de açılabilir özelliği var. Bunu hemen şuradan kaydırıp masayı birazcık daha büyütebilmek işimi kolaylaştırıyor. Bu minderlerimi de yine <laughs> bilmiyorum kaç yıl oldu ya, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda, aslında bu minderlerim turuncuydu benim. doksanlı yıllarda almıştık. Ee, uzun süre kullandık fakat biraz yüzü, yüzeyi, kumaşı eskimişti. Ben de bunu yine, e, koltuk örtüleri diktirmiş olduğum terziye verdim ve üzerine yine koltuğumun kumaşından böyle kumaş kaplattım. İnanılmaz rahat, e, minderlerim oldu. Aynı zamanda eskiyi değerlendirmiş olmak elbette daha güzel bir mutluluktu benim için. Şöyle sandalyelerinkini de göstereyim. Bu duvar panolarımı da Instagram'da bir sayfaya yaptırmıştım. Eğer dilerseniz açıklama bölümüne, e, linkini bırakabilirim. Daha önceden bu unicorn Zara'nın, e, başucundaydı. Oraya farklı bir şey alınca yurt dışından bunu buraya getirdim. Bunu Zara Home'dan aldım. Bu kuş evini de geçen sene Almanya'ya tatile gittiğimde yine Kik mağazasından almıştım. Bunu da çok seviyorum. Canlı, sarı, muhteşem bir rengi var. Evler bana, yani ev olan aksesuarlar bana her zaman, e, ne bileyim sıcacık duygular yaşatıyor. Evleri çok seviyorum. Aksesuar, aksesuar olarak da çok seviyorum. Dolayısıyla bunu buraya koydum. Bu mumlarımı ben, e, Instagram'da yine çok fazla sorulmuştu mumlarınızı nereden aldınız diye. Birçok mumumu işte Mudo'da o dönemde indirim vardı. Oradan bayağı bir stok yapmıştım. Mumlarımı Mudo'dan aldım. Yine zaman zaman uygun güzel mumlar gördüğüm zaman nerenin olduğu çok önemli değil, alıyorum. Çünkü mumları gerçekten çok seviyorum ve evimde mum oldukça fazlasıyla tüketiyorum. Bu Ferforje şamdanı da mumluğu, e, Almanya'dan iki bin dört iki bin altı yılında alıp getirmiştim. Bu ışık zincirlerimi de, daha doğrusu ışık zincirimi de becerikli kadın, <laughs> yani teyzem, ondan sık sık bahsedeceğim size. O benim için yaptı. Bir ara bunlardan yapıyordu. Sayfasına da göz atabilirsiniz. Hatta onun linkini videomun altında paylaşayım. Teyzemin de bir YouTube kanalı var.
Özellikle gece e, muhteşem, inanılmaz güzel bir atmosfer yaratıyor burada. Geceleri bunu, bunu kullanmaya bayılıyorum. Solar aydınlatmalarımı da Rossmann'dan almıştım. Ne kadar zaman oldu? Bir dört beş ay oldu zannedersem. Bunlar gece, e, gündüz güneşin ışığını topluyor, gece de yansıtıyor. Gece burası oldukça gerçekten keyifli gözüküyor. Muhtemelen Bodrum videomu izlemişsinizdir. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Bu rüzgar çanını ben Bodrum'dan aldım. İlk görüşte <laughs> hayran oldum. Yine aşık olarak aldım. Böyle e, sedeflerden ve ahşap kullanılarak yapılmış bir rüzgar çanı. Şimdi pencereleri kapattığım için fazla gürültü var çünkü dışarıda. Bunun sesini duyamıyoruz ama pencereleri tamamıyla açtığım zaman gerçekten huzur verici bir sesi var. Bilmiyorum daha önce bunu görmüş müydünüz ama e, bunu Mudo'dan aldım. Evet, zannedersem <laughs> bu e, solar lambamı hatırlayacaksınız. Bunu özellikle balkonum için bu sene yurt dışına gittiğimde Almanya'dan almıştım. Hatta Almanya'dan ya da Avrupa tatilimden aldıklarım başlığı altındaki videomu izleyebilirsiniz. Bayağı keyifli, bayağı güzel alışveriş yapmıştım oradan. Bu iki sukulenti de ben Mudo Konsept'ten aldım. Aloe vera sevgili arkadaşım Eyfa'nın <laughs> bana hediyesi. Küçücük bir şeydi, bayağı bir büyüdü. Çok seviyorum onu. Bu çatlatma diyorlar zannedersem, tam olarak emin değilim. Bunu da yine Hatice teyzem yaptı benim için. Trabzon'daki teyzem, yani becerikli kadın. Çok güzel ama değil mi? Bu kadın hakikaten bir dahi. <laughs> El yeteneği inanılmaz, gerçekten inanılmaz güzel. Bu sukulentlerimi de, bunların hepsi e, yapay sukulentler. Bunları da farklı farklı yerlerden aldım ama Tchibo'nundu bu. Diğer biraz önce kırdığım da Tchibo'nundu. Bu da Tchibo'nun. Diğerlerini tam olarak hatırlayamıyorum nereden aldım. İşte böyle rast geldikçe beğenip almıştım o dönemde. Şu altında kullandığım ahşabı da Instagram'da soranlar olmuştu. Bunlar kızlarındı. Okulda e, öğretmenleri aldırmıştı. Şimdi kullanmadıkları için ben bunu böyle sunumlarımda falan kullanıyorum. Bu da buraya böyle çok yakıştı bence. İşte eskiyi değerlendirmiş oldum. Bu meleğimi merak ediyorsanız bunu da Paşabahçe'den almıştım. Bu camdaki kuşlarımı ben e, Almanya'dan, Amazon'dan almıştım. Fakat hemen belirtmek istiyorum. En son baktığımda Trendyol'da bu kuşlardan vardı.
Aklınızda olsun. A'dan Z'ye her şeyi söylüyorum. <laughs> Çünkü Instagram'da bunu da çok soran olmuştu. Farklı gelmişti zannedersem bu. Bunu ben e, iki bin dört iki bin altı yılında Almanya'dan Tchibo'dan almıştım kapı stoperini. Bu balkonumda değişmesi gereken şeylerden bir tanesi hakikaten perdelerim. Bunlar e, benim eski güneşliklerim. Bunları geçici olarak kullanayım diye düşündüm ama bir buçuk yıldır böyle bekliyor. İyi ki diyorum YouTube kanalı açtım. Belki sizin de güzel fikirleriniz vardır. Nasıl bir şey yakışabilir buraya? Fikirlerinizi yazabilirsiniz. Her fikire gerçekten açığım ve bütün yorumları e, okuyorum. Güzel yorumlarınız için de çok teşekkür ediyorum. Artık perde almaya da birlikte gidebiliriz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, kanalımı bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Hepiniz sevgiyle kalın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.